Çünkü yani normalde 90 lira gelen elektrik iki katı 180 lira geldi. Doğalgaz faturası da aynı şekilde iki katı geldi. Yani şaşkınlıkla bekliyoruz ne olacağını.
Geçen ay oranla tabii ki farklı. Yani geçen ay 300 ödemiştik. Bu ay 635 lira geldi. Yani çok çok pahalı. Daha zamlı fatura geleceğini düşünüyoruz. Ne kadar geleceğini de bilmiyoruz.
Bu durum böyle giderse de hiç hoş şeyler olmayacak bence. Bu sadece benim kendi şahsi düşüncem. Tabii yine kabarık geldi. Yani Ya tam olarak bilmiyorum ama büyük bir zamdan.
Ne kadar fark?
2 ay karşılaştırdım. Sadece 5 metreküp fazla ve 200 lira fazla ödedim.
Bize göre çok pahalı. Ama kaç dolar alıyorlar, hangi anlaşmaları yaptılar onlara bakmak lazım. Doğalgazda fahiş bir fiyatta anlaşma yaptıklarını zannediyorum.
Bayağı bir artış olduğunu düşünüyorum. Bize de etkiledi. Geçen ay 400 civarı geliyordu. Şu an 700'ü geçti bizim doğalgaz faturamız.
Elektrik faturası.
Elektrik faturamız %100'ün bayağı bir fazlasını geçti.
Valla 120-130 civarında 200'ün üzerine çıktı şu anda faturalar. Müthiş zamlar var.
Vallahi bu konuda net bir açıklama yok. Yani dünya üzerindeki doğalgaz bizim ülkemizden geçiyor. Bizim çok daha ucuz almamız gerekiyor. Ben bu kanaatteyim. Sınırlı yakmaya başladık elektriği, kullanmaya başladık. Ona rağmen yüksek geliyor.
Yani normal geliyor biz iki kişi olduğumuz için. Ama doğalgazı da sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz yardım ediyor, ondan ödüyor. Yani
nereden baksan %30 zamlı ödedim ben geçen ayla bu ay. 100 liraydı, 135 lira ödedim. Ortalama %30 zamlı oluyor.
Geçen ay 183 lira geldi, bu ay 186 lira. İlk
25 liraya aldığınız sigaranın aslında maliyeti 3 lira 4 lira değil. Vergi. Bugün 14 liraya aldığımız akaryakıtın normalde rafineri çıkışı 3-4 lira bir şey. Hep vergi. ÖTV, KDV, yani dünyada en çok vergi veren bir ülkeyiz. Nasıl maliyetin altındaymış? Sadece milleti algıyla uyutuyorlar. Doğru mu? Yani hayal algıyla uyutuyorlar ama işte buna da inanan bir kesim var. Allah ben onlara hidayet nasip etsin diyorum. Zaten onlar da beyin yok ya. Beyin sıyırmış gitmiş yani buna inanan. Hele bir YouTube'da bir tanesi çıkıyor. Açın doğalgazları, açın pencereleri diyor ya. O serseriyi bir görsen burada var, iyi bir döveceğim onu. 220 geliyordu. Şu anda herhalde da gelmedi ama yani bir 300 küsür falan gelir yani. Benim aldığım maaş 5 liraydı. Ben daha zam almadan cebimden o faturalarla gitti yani. Hiç sevinemedik yani. Ha bunu sevinen varsa bu insanlara da ben şaşıyorum yani. Yani beyin o insanlar terk etmiş.
200'lü 400 küsür geldi. Üstelik elektrik geçen ay 210 kilowatt kullanmışım. Bu ay 175 kilowatt kullanmıştım. Ama daha çok geldi. Geçen ay 28 günlük olan geldi. 200 lira. 210 kilowatt kullanmışım. Bu ay 175 kilowatt kullanmışım. 410 lira geldi.
Çok zor.
Geçen ay ne kadardı, bu ay ne kadar?
Sıkıntı.
Daha artıyor. Daha şu anda azdır.
Geçen ay ne kadar?
5. ayı bekle. 4. ayı bekle. Büyük kriz altıdadır.
Geçen ay 80'di bizim. Bu ay hiç olmasa 200.
300 lira falan gelmişti. Daha da yükseleceğini düşünüyorum, düşeceğini düşünmüyorum.
Yani bayağı bir artış vardı aralarında. Çok fazla geldiğini biliyorum ama tam rakam bilmiyorum maalesef.
Yani çok pahalı ya. Yani bir şey kullanıyoruz, hızlı hızlı şey bitiyor yani. Türkiye'de, İran'da gaz çok ucuz yani bedava bizde için. Burada çok pahalı. Biz mesela 100 TL şarj yaptık. Ondan sonra kart taktık. 20 TL bizde için geliyor.
Doğalgaz faturası şöyle, merkezi sistem kullanıyorum. Sanırım 350 TL falan geldi. 1+1 bir evde oturuyorum. Tek başıma yaşıyorum. Biraz fazla geliyor tabii ister istemez. Özellikle soğuk havalar bu yılda <laughs> şansımıza mı bilmiyorum. Yoğun bir şekilde devam ediyor.
Geçen ay 160 liraydı. Bu ay 340 lira falan geldi.
Maliyetinin daha fazla üstünde veriliyor. Ben gerçeğini düşünmüyorum. Daha fazla zamlı geldiği için daha yüksek.